Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine ben yeni bir video ile karşınızdayım. Bıkmadan usanmadan devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuzun e, konusu mutfak menfezlerimizi nasıl takarız, nasıl sökeriz, nasıl temizleriz adlı bir video çalışması yapacağız. Ama videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma yeni abonelerim gelmiş. Buradan onlara hoş geldiniz demek istiyorum. Beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin sayenizde bu kadar ilerledim. İnşallah buraya kadar geldim. Bu saatten sonra da durmaya hiç niyetim yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her hafta düzenli olarak yeni video atmaya çalışıyorum. Ee, beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi bugünkü videomuzun konusu e, mutfak menfezleri. Biliyorsunuz mutfak menfezi olmazsa arkadaşlar doğalgazımızı açmıyorlar. Mutfağımızın bir de kapalı balkonu var ise o kapalı balkonda bile menfez istiyorlar arkadaşlar. Şimdi bugünkü videomuzda e, menfezleri nasıl söküyoruz, nasıl takıyoruz, nasıl temizliyoruz adlı bir çalışma olacak. Şimdi bu menfezi sökerken arkadaşlar ne malzemesi gerekli onu söyleyeyim ben size. Bir tane yıldız tornavida ya da düz tornavida, bir tane pense. Eğer bu e, tornavidaların hiçbiri yok ise arkadaşlar çay kaşığının arkası ile sökebilirsiniz ya da meyve bıçağıyla sökebilirsiniz. Vidanızın dişleri sağlam değilse penseyle somunu tutmanız gerekecek. Şimdi arkadaşlar videomuza başlayabiliriz. Hep birlikte mutfağımıza doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağımıza geldik. Menfezimizi sökeceğiz. Önce perdemi açayım şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu menfezim. Ee, onu nasıl sökülüyor onu göstereceğim şimdi size. Böyle şöyle bir tornavidam var benim, düz tornavidam. Arkadaşlar düz de olur, yıldız tornavida da olur. Hiç fark etmiyor. Hemen başlıyoruz. Sökmeden şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sökerken e, sol tarafa çeviriyorsunuz tornavidayı. E, takarken yani vidayı sıkıştırırken de saat yönüne sağ tarafa çeviriyorsunuz. Onu söyleyeyim istedim.
Bakın arkadaşlar, vidayı biraz söktükten sonra şöyle arkadaşlar vidayı biraz e, söktükten sonra zaten şu somonu çevirseniz yetiyor. Tornavidayı tekrar tekrar çevirmenize gerek yok. Bakın somunu aldım ama vidayı çıkarmadığım için o parçalanmadı. İkisi de duruyor şu an. Şu an vidayı çıkaracağım ve de açılacak. Bakın dışarıdakini aldım. O hala duruyor orada. Onu da aldım. Bu ısı cam olduğu için arkadaşlar kenarında zaten siyah siyah yapıştırıcılar var. O zaten birazcık bunu tutuyor. Bakın arkadaşlar şöyle söktüm. Şimdi size nasıl söktüm onu göstereyim arkadaşlar. Oradan söktükten sonra bakın arkadaşlar söktüm. Ben bunu yıkayacağım şimdi ama ben size bir göstereyim e, bunun nasıl bir şey olduğunu. Şimdi şöyle. Bakın şöyle. Şu kadarcık da bir e, vidası var arkadaşlar. Vidayı bu delikten geçiriyorsunuz arkadaşlar. Bu somunu da şöyle vidanın ucuna takıyorsunuz. Şimdi şöyle. Şimdi şöyle yapalım. Benim sol tarafıma denk geldi. Hı, şöyle. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Sıkıştırırken saat yönüne çeviriyoruz. Bakın şöyle bir şey arkadaşlar. Gördünüz mü? Sökerken de arkadaşlar sol tarafa söküyoruz. Tamam. Bakın şurada tornavidanın yuvası var. İster yıldız tornavida, ister düz tornavida. Bu zaten bakın şöyle. Bunu biraz böyle çevirdikten sonra vidayı veya bir çevirdikten sonra yani. Sonra zaten şu somun bu şekilde olduğu için somunu böyle çevirebilirsiniz. Eğer ki şu vidanızın dişleri sağlam ise, benim bunun e, bu vidanın dişleri sağlam olduğu için arkadaşlar penseye gerek yok. Ama siz tornavidayla e, çeviriyor olduğunuz halde arkadaşlar eğer e, burası sökülmüyorsa ne yapıyorsunuz? Somunu penseyle tutuyorsunuz. Bu tornavidayla da arkadaşlar bu şekilde bakın söküyorsunuz. Tamam. Bu şekilde de sökülüyor arkadaşlar. Takarken de aynı işlemi yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bunu bir yıkayayım. Tamam. Arkadaşlar yıkarken de normal bildiğiniz mutfaktaki bulaşık sabunuyla süngerle köpürteceğim, yıkayacağım. Ya bu menfez yağlı falan olmadığı için ekstra bir şey yapmama gerek yok. Tabii mutfaktaki menfezler biraz daha yağlı olduğu için e, siz yağ sökücü falan da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Bunlar soğukta sıcakta sürekli camda durduğu için bunlar zaten çok ince bir plastik. Bunları sökerken arkadaşlar dikkat edin. Tamam. Dikkat edin ki elinizde kalmasın. Gerçekten çok inceler. Bakın vuruyorum. O kadar ince ses çıkıyor mesela. Ben bunu bir alayım da böyle hunharca bir ovayım gibi bir şey yok arkadaşlar. Çok naifler.
Şöyle panelleri var. Buradan içeri hava akışını sağlıyor arkadaşlar. İçeri dışarı. Şimdi yıkayalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi nasıl takıyorum onu göstereceğim size. Açtım perdemi. Arkadaşlar şimdi şöyle. Hepsi aşağı bak arkadaşlar, bir tanesi böyle aşağıya bakıyorsa diğeri de aşağıya bakacak arkadaşlar. Şöyle. Aynı bu şekilde. Bir de burada dişleri var arkadaşlar. Her yuvarlağın bir tarafında dişleri var arkadaşlar. İki tane şöyle küçük. Bunda da var. Bu bir diğer yuvarlağın dişleri yukarı taraftaysa karşı tarafınki aşağıya gelecek. Bakın şöyle o şekilde. Tamam. Gene aynı söktüğüm gibi buradan vidayı göndereceğim. Diğer taraftan somunla sıkıştıracağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Benim evim giriş katta olduğu için düşse de bir şey olmaz. Ee, ama şunu yapıyorum ben. Bu vidayı dışarıdan atıyorum. Tamam mı? İçeri taraftan sıkıştırıyorum ben. Yüksek binalarda ya da hani ben birinci katta oturduğum için sıkıntı yok. Düşse de alırım ama diğer katlarda, yüksek katlarda şu somun dışarıdan takmaya çalışırken düşerse e, bulamayacaksınız muhtemelen. Çok küçücük bir, bir tane somun. O yüzden arkadaşlar ben kendi kendime e, böyle yapıyorum. Bu taraf, yani somunu taktığım taraf evin içinde kalsın istiyorum. Eğer tabi pencerenizde perdedir, e, jaluzidir bir şey yoksa. Şimdi takalım bakalım. Onu da alayım yanıma. Şimdi somunu takacağım. Tornavidayla sıkıştıracağım. Biraz somunu kendi elinizle sıkıştırın. Sonra tornavidayla.
Evet arkadaşlar, menfezimizi taktık. Bu kadar kolay. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bugün mutfaklarımızdaki menfezi nasıl söker, nasıl takarız, nasıl temizleriz onun videosunu çektim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, kanalıma bana destek için abone olabilirsiniz. Yorum yapıp beğenebilirsiniz. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar. Hayırlı günler herkese.